Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz yerinde mi diye sormayacağım hiç. Keyfinizin nasıl olduğunu biliyorum ama şunu söyleyebilirim. Böyle aranızdan bazınız için müjde olabilir bu. Hani videonun ilerleyen kısımlarında beni düzenli seyreden, benimle ortak paralel fikirleri çok olan bazı izleyicilerimi üzecek, belki canını sıkacak, belki izleyici kaybetmeme sebep olacak şeyler söyleyeceğim. Bunlar haber değil ama dedikodu, duyum, işte biraz da benim yaptığım çıkarımlar şu son iki günde olan bitenle alakalı olarak. Ama bu söyleyeceklerim aynı zamanda kiminize müjde. Ya zaten öyle olması lazım abi, hele şükür falan diyecek olanlarınız da var aranızda, biliyorum. Çok şifreli konuşmadan videoya geçeyim. Öncelikle çok kısaca bir futbol. Hani günün en kon- önemsiz konusu futbol ama çok kısaca futboldan bahsetmek lazım. Kupada elendi Fenerbahçe. Gayet kötü futbol. Rakip kaleye gidemeyen bir şey üretemeyen Fenerbahçe var. Çıkan kadro, hani rotasyon yapman lazım. Normal şartlar altında kadroya hiçbir şey söylemem. Hani normal şartların açılımını yapacağım birazdan. Ee, Osayi niye solda? Yani hani Osayi'nin maç kondisyonu, takımla birlikte oynama pratiğinde eksik var. İşte Afrika Kupası'ydı, ardından sakatlıktı falan derken sağda olmasını istedik. E niye sağ bekte oynamadı da Mert Müldür'ün solda oynamışlığı da var. Hani deneme yapılacak yer burası mıydı, değil miydi? Kimi de diyebilir ki ya deneme yapacaksan kupada yapacaksın, ligde mi yapsaydı da denebilir. Çok o konuda katıl, e, takılmanın manası yok. Ama yani sahaya çıkan kadroya baktığın zaman işte oyuncuları üst üste topladığında bu kadro ileride pres yapması mümkün olmayan, orta sahadan hızlı çıkması mümkün olmayan, Zayt'ın durum belli. Krunic hakkında geçen videoda söyledim, hani bir şey planlanarak alındığı, ne planlandığını anlıyorum, adamı da beğeniyorum hala da ama o planlanarak alındığı kadro şu anda yok, o oyunu oynamıyoruz. Krunic bu kadroda, bu oyun içerisinde olmuyor. Bunu kabul etmem lazım. Olacak diye bekledim ve yanıldığım için de özür dilerim bununla alakalı ama hani Krunic çöp bilmem ne falan diyen gerizekalılarla alakalı da fikrim sabittir. Başka bir oyun için yani uygun olduğu oyun bu oyun değil. Bunun önünde Cengiz var, takım oyununa katkısı olmayan ve sürekli şapkadan tavşan çıkarmaya çalışan. E, Batshuayi bu oyunda, bu kadroda ileride tek santrafor oynayabilecek bir adam değil. Ne kadar becerileri, başka türlü becerileri, golcülük becerileri de olsa. Ve hani bu kadroyla çıkınca ileride pres yapamıyorsun, orta sahadan hızlı çıkamıyorsun, hızlı oyun kuramıyorsun. Tadic'in gene bir sürü dünya çapında asist olması gereken pasları da maçın hemen başında boşa gidiyor. Rakip kaleye şut çekemeyen, bir şey üretemeyen, defansı da rakip karşısında ağır kalan. Hani baştan aşağı bu maçı kaybetmesi çok normal bir kadro var. Şimdi normal şartlar altında diye bir laf kullandım videoya başlarken. Normal şartlar altında bu umurumda olmaz. Geçen sene kazanmışsın Federasyon Kupası'nı. Rakibin şu anda işte Avrupa'dan da elenmiş. Sadece lige odaklanacak. Zaten her türlü tuşa basıp her türlü pisliği yapıyorlar. Her, böyle, d- d- geçen videoda dün anlattım işte nasıl bir organizasyonla karşı karşıya olduğumuzu. Kriminal vaka dedim artık. Bu organize bir çeteyle uğraşıyorsun yani.
Durum buyken üç kulvardan bir tanesi ne? İşte bu önemsiz, burada ben az kadromu dinlendirmem lazım diyorsan o federasyon kupasıdır. Elenmek de normalde sorun olmaz. Ama futbol bitti. Yani o kötü kadroyla çıktın, şanssız bir gol yenik duruma düştün. Zaten moral motivasyon düştü. Maç boyunca Galatasaray altı faulü zorla yapan, iki faul yaptığında üç sıfır yenik duruma düşmüş olan Ankaragücü sana karşı ağzından salyalar saçarak oynuyor. Daha ilk yarı bitmeden yedi sekiz tane faul yapmış Ankaragücü sana karşı. Hani Fenerbahçeli oyuncular topu aldığında hemen üstünde Ankaragüçlüler bitiyor. Zaten sahaya çıkarttığı kadrolardaki farkı görüyorsun. Şimdi rakip öyle, sen böylesin. İşin futbol kısmı bu. Normal şartlar altında umurumda olmaz. Ama normal şartlar altında mıyız? Yani şu son üç dört günde yaşananlardan sonra dün dedim ki ben hani bir tepki yapman, bir tepki koyman lazım. Huzur kaçırman lazım. Tekere çomak sokman lazım. Beklenmedik bir şey yapman lazım. İşte Fenerbahçe Spor Kulübü imzasıyla Twitter'dan işte kamuoyunun takdirine bırakıyoruz falan diye biten uzun uzun ağdalı açıklamalarını artık kimse okumuyor. Kimse okumuyor. Yani veya işte düelloya çağırıyorsun Dursun Özbek'i beşinci kez altıncı kez kimsenin umurunda değil. Farklı bir şey yapman lazım falan deyip duruyorum ya. Hani farklı bir şey yapmak için mesela ben ya ortalığı birbirine katalım, kupadan çekilelim. Gelecek iki senede kupadan men edilelim mesela demiştim. Yani kupadan çekilmeye bile tamamdım dün. Ve bugün mesela sahaya U on dokuz takımıyla çıksak protesto ediyoruz ve kupayı işte bıraktık önemsemiyoruz falan desek de olurdu. Niyetini baştan belli etmiş olurdun. Ama sen rotasyon yapıp işte sahaya Tadic'i de atıp ya iki yerde bir devrede kalıyorsan sen eğer hata ediyorsun. Çünkü normal şartlar altında değil, şu son üç dört günde yaşananlardan sonra senin ya bu maça çıkmaman lazım ya işte şeyinin ucuyla çıkman lazım full yedek altyapı kadrosuyla, ya da çıkıyorsan bu maçta karakter koyup adam gibi çatır çatır maklube kardeşi Emre Belözoğlu'nu yeniyor olman lazım. Yani işte alo Emre abin Galatasaray'a karşı böyle uslu uslu oynarken bugün sağ kenarında gördüğünüz hallerini, tavırlarını falan, değil mi? Alo Emre abin çünkü. Yani canım bizi iki maklube göndersen Okan abin de burada. Değil mi? Şimdi durum bu iken sırf bu durumdan dolayı Galatasaray maçından sonra yaşananlardan sonra Galatasaray başkanının yaptığı utanmazca açıklamalardan sonra senin çıkıp bugün çatır çatır rakibi yeniyor olman lazım. Sahaya çıkıyorsan eğer. Adam gibi çık. Şimdi bunu normalde hani birisi Twitter'da çok güzel bir benzetme yaptı. Yani hani Galatasaray ile Fenerbahçe arasında bir tane öğrenci var. Babası zengin. Öğrenci hata yaptıkça hoca geliyor, yanlışını düzeltiyor. Soruları önden ona veriyor. İşte sen çalışıyorsun çalışıyorsun doksan sekiz oluyorsun. Öteki öğrenci hoca soruları önden veriyor. Yanlışını da temizliyor, düzeltiyor. Hatasını görmezden geliyor. yüz oluyor, seni geçiyor. Fenerbahçe tarafta işte doksan sekiz aldı diye kendi çocuğunu dövüyor falan gibi benzetme yapmıştı. İşte Bülent Değerli de galiba. İyi de öyle durumda o çocuğun babasının o okulu yıkması lazım. Bizim babamız yok ortalıkta demiş. Bak mükemmel benzetme. Şimdi normal şartlar altında Fenerbahçe'nin başkanının yönetiminin çıkıp şu hafta sonu ortalığı yıkması lazım.
Yani iki kelimeyi bir araya zor getiren Dursun Özbek birilerinden de böyle işte akıl almış, itekleyenler saray yürü demiş belli. Her türlü düğmeye basarak işte ananaslar, FETÖ'ler bilmem neler karıştırarak utanmazlığın dibine vurup bir açıklama yapıyor. Ali Koç'tan gık yok. Yani normal şartlar altında Ali Koç'un çıkıp Samandıra'ya el koyması lazımdı. Bak bugün şu anki durumda bütün yükü, bütün olayı hocanın acayip bir stres altında olan, gerginlikten ne yaptığını bilemez hale gelen bir hoca ve oyuncuların üzerine yıkmış. Ortada gözükmeyen kayıp bir yönetim ve başkan var. Fenerbahçe'nin şu anda aktif bir başkanı yok. Benim, benim gözümde yok yani. Ortada olmayan bir yönetim, bütün yükü hocanın ve oyuncuların üzerine bırakmış bir yönetim, kontrolü kaybetmiş. Hani ben rotasyon mu yapayım, yok kazanmaya mı çalışayım, ne yapayım işte onu mu oynatayım, bunu sağda mı oynatayım, solda mı oynatayım derken hani dağılmış durumda. Bu maçın kaybının camiada nasıl bir kırılmaya sebep olabileceğini falan düşünemez halde. Yani çünkü bir, iki, sakinleşip iki adım geriye çekilse bazı şeylerin farkına daha rahat verir, varır bazen insan, değil mi? Ama bazen öyle bir sinir stres içerisinde olursun ki böyle yaptığın işte o kadar dağılırsın ki. Şu anda dağılmış bir hoca var. Oyuncuların kafaca kopmak üzere olduğunu ben televizyondan görüyorum. Ama işte yönetim yok ortalıkta. Yönetim Samandıra'ya gider, hocayı bir kenara çeker, oyuncularla konuşur, ekstra prim, prim belirler, arada basına ayar verir, gündem değiştirecek bir açıklama yapar. Hani huzur kaçırmak, tekere çomak sokmak, değil mi? Yönetim yok. Peki bu arada ne yaşanıyor? Bugün çoğunuzun, ben de dahil hatta benim de gururum okşandı, hoşuna giden başka bir şey yaşandı. Huzur kaçırmak, beklenmedik bir şey yapmak, aniden gündem değiştirmek falan diyorduk ya. Aziz Yıldırım çıktı açıklama yaptı. Ve son derece Türkiye gerçeklerine uygun bir şekilde, evet uzun bir açıklama falan ama hani arada sokak ağzıyla, arada kahvehane diliyle, arada çok hani Türkiye'de bu tutuyor çünkü işte slogan alacak laflar, sinek ikili falan. Yani sinek ikili yapıştırdı mesela. Millet bir ona, o ne güzel geçirdi başkan falan dedi. Şimdi Fenerbahçe yönetiminin yapması gereken şeyi Aziz Yıldırım yapıyor. Ve Aziz Yıldırım'ın yaptığı hani toz bulutu bir dağıldıktan sonra oturup şunu düşündüm. Bu açıklamanın Dursun Özbek'e had bildirmek, ortaya çıkmak, bilmem ne yapmak falan filan gibi bir anlamı daha var. Şu an yönetimde olan Fenerbahçe başkanına sen hükümsüzsün dedi Aziz Yıldırım. Ama isteyerek ama istemeyerek. Ve şimdi videoya başlarken dedim ya, kiminiz için müjde olabileceği var. Dünden beri insanlarla konuşuyorum, dedikodular benim gibi çıkarım yapmaya çalışan, anlamaya çalışan abilerim, kulüpten insanlar falan sohbet edip duruyoruz falan. Şimdi bak kulağa gelenler. Bir, artık o kadar net ki zaten bununla alakalı bir dedikoduya falan da ihtiyacın yok. O kadar net ki Ali Koç bırakmış durumda. Bitmiş durumda. Yani Ali Koç sessizce çekiliyor. Yenilgiyi kabul etmiş durumda başkanlığı anlamında. Hani bu sezon şampiyon oluruz olmazdan falan bahsetmiyorum. Ali Koç sezon sonu gidecek. Bu, bu yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz artık bitti. Yani dünya yıkılmazsa, bir acayip bir şey olmazsa.
Ali Koç bırakmış durumda. Söylediğim gibi bütün yükü de hani oyunculara ve hocaya bırakmış durumda. Hiç ilgilenmiyor artık. Bir şeylere çözüm bulmakla falan alakalı da bir derdi kalmış. Bırakmış. Ali Koç'tan sonrası için de Yıldırım kampından ama Aziz Yıldırım Bey, ama Aziz Yıldırım'a yakın başka bir isim. Ve hani işte yönetime de beş altı tane A K P'ye yakın insan. Yani biz iktidarda kavga etmeyi bırakıyoruz tabiri caizse. Kavga içerisinde olduğumuzdan değil ama ben bunu da size anlattım. İşler böyle çok fazla işte Fenerbahçe'nin kökleri kökenleri Atatürkçülük, siyaset falan filan işlerine giriyor. Evet. Hani o anlamda benim gururum okşanıyor. Çünkü işte siyasi görüşü o yönde olan bir adam. Tamam ama olan olayı sizlere çok net açıkladım ben. Bir taraftan rant yenebiliyor. Bir taraftan bunlara izin veriliyor. Fenerbahçe üzerinden rant yemediler yıllardır. Yani ta yirmi sene önce Yoğurtçu Parkı Fenerbahçe standı içine alan oraların hepsini yıkalım da bir işte rezidanslar, A V M'ler falan yapalım. Fenerbahçe'de Ümraniye sırtlarına Samandıra'ya bir yerlere taşıyalım stadını projesi vardı. Ama Fenerbahçe bu tip şeylerden bir türlü işte o yeni Türkiye'nin müteahhitlerine, yeni Türkiye'nin yeni zenginlerine ve işte iktidara yakın çevrelere rant yedirmediği için, yani FETÖ denen organizasyon da dinle minle falan alakası olduğunu mu zannediyorsunuz? Her şey para ve rantla alakalı. Bunu anlatıp duruyorum size. Bir taraf buna izin verdi, oradan bir şey dönüyor. Biz buna izin vermedik. Bütün kavga bununla alakalı. Bununla alakalı bazı anlaşmalar veya hani hemfikir olmalar, ortak noktalar bulmalar falan bir şeyler yapılmış veya yapılıyor, yapılmak üzere. Hayırlı uğurlu olsun. Ali Koç gidiyor. Başkan olarak göreve geldiğinde işte sadece futbol, işte scouting, işte de, yurt dışından gelecek vadeden hocalar ve işte bir sportif direktör bilmem ne ben işte Belçika'da kulüp yönetir gibi yönetip başarılı olacağını zannetti. Bunun geçerliliği olmadığını anlaması çok uzun sürmedi ama ondan sonra bir türlü doğruyu bulamadı. Yani Türkiye'de ya sisteme uyacaksın ya da o sistemi bozmak üzere bir şeyler yapacaksın. Ne sisteme uydu Ali Koç ne de sistemi bozmak üzerine bir şeyler yaptı. beş sene boyunca medyaya adam yerleştir, federasyona adam yerleştir, ben bunların hiçbirisini yapmadı. Bugünden sonra da şu anda yapması gerekeni de yapmıyor diyorum. Yani gündem değiştir, huzur kaçır, bak sizin rant düzeninizi bozacağım de. Bunları da yapmıyor. Ama işte ses Aziz Yıldırım'dan geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Saadettin Saran'la alakalı kulağa şu geliyor. Saadettin Saran'ın yönetimini almaya çalıştığı iş adamlarına falan en tepeden, iktidar çevresinden hemen mesajlar, baskı geliyormuş. Aman falan diye. Hani tek adaylı bir seçim, ee, A K P'ye yakın bir yönetim. Hani biz de artık uslu çocuk olarak yolumuza devam edeceğiz bundan sonra. Ha, gözümüz aydın, bundan sonrasında ne olur? Yani işte evet ufak tefek farklarla her ta- önümüzdeki seneden itibaren her takım eşit şekilde. Hani hakemler her takıma bilmem ne yapıyor falan deniyor ya. Hakikaten şu, hani yalan şu anda. Fenerbahçe'de kayrılıyor falan diye bir yalan üzerinden. Mehmet Demirkol'u falan seyrettim. Cinlerim tepeme çıktı. Galatasaray maçında olanlar da Fenerbahçe Kasımpaşa maçında bir tutuyor. Fenerbahçe'nin iki penaltısının verilmediği maç. Hani İşte o offside çizgisiyle alakalı falan saçma sapan şeyler anlatıp duruyor falan. Hakikaten onların dediği çizgi, çünkü ona getirtmeye çalışıyorlar bütün oluyor. Canım işte her takıma aynı şeyler oluyor falan. Bir siz olursunuz, bir biz oluruz. O düzene giriyoruz ufak ufak. Dediğim gibi kiminiz için hayırlı bir haber olacak bu. İşte tabii abi canım yani işte devletle, hani işte iktidarla devlet, hükümetle devlet arasındaki farkı anlayamayan yerli milli arkadaşlar var seyircilerim arasında da. Hani onlara göre işte devletle Fenerbahçe'nin kavga etmesi zaten düşünülemez falan. Bir kavga yoktu ama işte biz de o düzenin içerisine gireceğiz gibi gözüküyor gelecek senede itibaren. Benim canım sıkkın, ha ayrı konu. Daha önce de söylemiştim bunu. Ben ne görüyorsam onu söylemeye devam ederim, edeceğim. Futbol konuşacağız illaki. Fenerbahçe olarak gene gol atıldığında gol diye sevineceğim. Ama bir noktada işte insanın içine böyle yumruk oturuyor. Ya, yenildik. Yenildik maalesef yenildik. Gene, gene iyiler kaybetti. Bir kez daha iyiler kaybetti. Gözünüzün içine baka baka yalan söyleyenler suyun öteki tarafında kırmızılılar bir kez daha kazanmış durumdalar an itibariyle. Ben buradan şu andan itibaren bu kadar olumsuz konuşmamın da yani normalde biraz daha dilimi tutarım bu konularda en azından. Hani çoğu konuda dilimi tutmadım biliyorsunuz ama sezonun geri kalanında buradan sonra bir çıkış görmüyorum ben. Bunu duyduğunuz için kızacaksınız bana, benden belki beklemediğiniz bir şey söylüyorum ama tekrar söylüyorum bak. Kontrolünü kaybetmiş ve bir silkelenmeye ve desteğe ihtiyacı olan tamamen yalnız bırakılmış bir hoca var ortalıkta. O hocanın altında tamamen sinir stres içerisinde, gerginlik içerisinde bir oyuncu takım var. Bunları yalnız bırakmış ortada olmayan bir başkan ve yönetim var. Çok kısa vadede, yani çok kısa vadeden kastım işte şu önümüzdeki birkaç saat ve yarın falan Fenerbahçe yönetimi çıkıp da hiç beklenmedik bir hamle yaparak birden bir şeylere sahip çıkarsa eğer bu dediklerimi ah yanılmışım ya çok güzel deyip yutarım. Ama öyle de bir beklentim de yok. Tamamen bırakılmış durumda olay. Yani Ali, Ali, Ali Koç ortaya çıkmayacak yani ölü taklidi yapmaya devam ediyor. Ve biz işte hani bu sezon böyle gider sezonun sonuna kadar. İnşallah Konfederasyon Kupası'nda bir şeyler yaparız. Ama hani gelecek seneden itibaren bazı şeyler düzene girecek diye tahmin ediyorum. Daha güzel günlerde, daha güzel videolarda görüşmek üzere ya. Sevgiler, selamlar.